Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 1-6 Aralık arasında sevgili balıkları neler bekliyormuş. Arkadaşlar sizler için biliyorsunuz klasik 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Kartları da şöyle bir karıştırayım. Kartlarımızı güzelce karıştıralım. Arkadaşlar başlamadan önce Aralık ayının full versiyonunda zaten detaylı bir şekilde bahsettim arkadaşlar. Oradan kendi burcunuzdan takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi de küçük bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Merkür Retrosu geliyor. 13 Aralık 2 Ocak 2024 tarihine kadar sürecek. Ve bu periyotta yani 13 Aralık 2 Ocak arasında nelere dikkat etmeliyiz arkadaşlar? Pahalı alım satımlar, özellikle elektronik, imza gerektiren tüm işler bu dönemde yapmazsak bizim için daha iyi olacaktır. Yani 10 Aralık'a kadar halledebilirsek veya erteleme şansınız varsa 4-5 Ocak 2024'e kadar da erteleyebilirseniz çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet sevgili balıklar. Hadi bakalım. Kartlarım yamuldu ya. Evet. İlk kartımızla başlayalım. Asaların ası. Bundan sonraki kartları iki kat güçlendirecek bir karttır arkadaşlar. Ne demiştik? Önceki ve sondaki kartları güçlendirir. Zaten bakın arkadaşlar. Artık yeteneğinizin çok yüksek olacağı, ne konuda yeteneğiniz varsa arkadaşlar bu dönem birazcık daha yüksek olacağı ve bu dönem daha iyi bir takım şeyler üretebileceğiniz doğru bir şey olmaz. Yaratacağınız bir dönem arkadaşlar. Yeni bir şeylere başlayabilirsiniz bu dönemde. Yeni bir iş, iş yerinde yeni pozisyon, ilişki başlangıcı, cinsellik, yani şehvet, ne ararsanız var arkadaşlar. Fakat der ki zor olsa da zafer senin der arkadaşlar. Dileklerin kabulüdür. Aynı zamanda bunu sembolize eder. Asaların ası ve çabuk olacağını sembolize eder arkadaşlar. Ve der ki o çok fazla olanaklar gelecek bu dönem. Erteleme hemen başla der arkadaşlar. Aynı zamanda da arkadaşlar bir takım bazı arkadaşlar için de negatif yönde, kimine göre negatif arkadaşlar, kimine göre de pozitif, yani meşrebine göre. Bazı arkadaşlar ilişkilerinin aslında aşk değil de seks ilişkisine, cinselliğe dayalı bir ilişki olduğunun farkına varabilir bu dönemde. Veyahut da arkadaşlar Tek gecelik ilişkiler olabilir bu dönemde veyahut da tek gecelik ilişki olarak başlayıp da fuck buddy'ye dönebilir arkadaşlar. Yani regüler bir şekilde sadece cinselliğe dayalı bir ilişki. Fuck buddy'nin anlamını bilmeyen arkadaşlar için. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili balıklar için. Seven of Cups diyor. Arkadaşlar yeni olanaklar geliyor. Bakın birçok olanak geliyor da bu da diyor ki bir şeye fokuslan. Aklın karışabilir diyor. Bu dönem ne istediğini bilmeyebilirsin diyor. Kupaların yedilisi arkadaşlar. Her tarafım Lola'nın tüyü, özür diliyorum. Bu kart der ki arkadaşlar kafan çok karışık olacak. Fakat sen bir şeye odaklan, kararlı ol ve ne seviyorsan onu yap der. Yani seçimini yap ve ne seviyorsan onu yap der bizlere sevgili balıklar. Aynı zamanda da ilişki konusunda da şurada da üstü kapalı, bakayım görebiliyor musunuz? Şöyle işaret etmeye çalışayım. Üstü kapalı bir insan var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu da aslında bilinçaltımızda beraber olmak istediğimiz insanı veyahut olmak istediğimiz insanı sembolize eder. Bu dönem bir takım seçimler kendimizle veyahut başkalarıyla alakalı da yapabiliriz bu dönemde. Arkadaşlar başka insanlar konusunda da şöyle söyleyeyim. Bir takım insanlar için bir takım insanlar tarafından bir takım şeyler için bu dönemde oyalanabilirsiniz boş vaatlerle. Hadi bakalım son kartımız sevgili balıklar için. Arkadaşlar Azize kartı. Azize kartı da arkadaşlar belirsizlik kartıdır. Bu dönem bir takım şeylerin artık belirsizlikten kurtulacağını, bir takım gizli işlerin bu dönemde ortaya çıkacağını <coughs> sembolize eder. Fakat aynı zamanda da Boğaz ve Yakin, yani İbranice'de arkadaşlar gece gündüz diyebilirsiniz, ay güneş diyebilirsiniz veyahut da agresiflik, sinirlilik veyahut mutluluk, sakinliği sembolize eder. Ve arkada da Sefirot, hayat ağacı duruyor ve Azizemiz önünde oturuyor arkadaşlar. Bu da nedir? Yani in ve yan. Bu dönem birazcık daha bu işleri balansında tutmamız gerektiğini, çok fazla aşırıya kaçmamamız gerektiğini sembolize eder ve gizli işlerin ortaya çıkması. Arkadaşlar bu dönem hani derler ya, Allah'ın sevgili kuluyum ben, benim önüme düşer, içime doğar. Bu dönem sezgilerinizin çok yüksek olduğu bir dönem. O yüzden de arkadaşlar özellikle gördüğünüz rüyalara önem vermenizde fayda var bu dönemde.
ve sezgilerinizi dinlemenizde fayda var arkadaşlar. Ve der ki bir takım arkadaşların da psikolojik olarak bu dönem kendini iyi hissetmeyebilir. Baktı ki baş edemiyor. Bir uzmana başvur ve uzmana soru sor. Veyahut güvendiğin insanlara bir problemin içindeysen, bir problemi çözemiyorsan bu dönemde ve bu senin kafanı, beynini rahatsız ediyorsa der ki soru sor. Sorunun cevabını alamadıysan profesyonele başvur, profesyonel bir uzmana başvur ve ondan tavsiye al der. Ve bu dönem bir takım sırlar açığa çıkacak. Sevgili balıklar, hadi bakalım. Sevgili balıklar, sizler için 1-6 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.